Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bed Wars'ta bed kaplamadan maçı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama yani gördüğünüz gibi başka bir yerde başladım. Veteriner kardeşimizin yanında başladım. Bugün sizlerle birlikte bir sürprizim var. Yani az çok da sürprizimi bilirsinizdir. Yani veterinere niçin gidilir göreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi küçük bir tane şirin dost edindim. Yani köpeğim oldu artık. Çok şirin duruyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle besleyebiliyoruz, sevebiliyoruz. Eğitime gönderebiliyoruz. Şu anlık göndermeyelim. Neyse gönderelim. Şöyle yeniden göstereyim sizler için. Gel oğlum. Bunun adını ne koyayım arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle hemen eğitime gönderelim ve hemen bed wars'a geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Yani ben de çok açıkçası merak ediyorum. Bakalım bedi kaplamadan maçı alabileceğiz mi? Yani bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar sizlerin de böyle içerikleri varsa aşağıdan e, yorumlara ve Discord adresimize uğraşarak oradaki video içerik kısmına yazabilirsiniz. Yani sizlerin de olabildiğince içeriklerini dikkate almaya çalışıyorum. Yani video dışında bir kere oynamıştım ve ilk oynayışımda yani almıştım. Bedi kaplamadan almıştım bir de çok yani şaşırmıştım açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen bizim bedi kaplamadan direkt rushlamamız lazım. Önce bir şu kılıç falan alalım. Adam ne alemde bu alemde? Ne alemde bu alemde. Evet. Ne, nasıl bir şey cümle kurdum ben de anlamadım. Şöyle elmayı aldık. Bir saniye, kılıcı almadan yine gidiyordum. Kılıcımızı da aldığımıza göre gidebiliriz. Adamdan hala ses soluk yok. O zaman direkt biz rushlarız ve kargaşayı başlatırız. Hadi bakalım. Şöyle yolumuzu hızlı bir şekilde yapalım. Bu arada arkadaşlar söyledim mi tam hatırlamıyorum ama kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı şimdiden unutmayın. Adam ne yapıyor? Abi adam galiba daha yeni başlayanlardan. Evet, oraya pustu, biz onu görmedik sanki. Çok değişik. Lan abi düştüm, olamaz. Tamam, alırım ben seni ya. Sen yeni başlayanlardansın sanırım diye düşünüyorum. Şimdi şuraya bir pustuk. Aslında pusmadık, tam önümüze doğacak. Kardeşim sen G G'sin zaten. Bak. Şimdi başta hareket yaptığım bana zaten ayıptı. Şimdi de bitirdim seni. Hadi bay bay. Lobiden bana selam. Benden lobiye selam söyle. Öyle söyleyeyim. Yanlış söyledim. Kaç kişi var? beş kişi var. Tamam. Biz dahil tabii. Umarım video içinden de bu arada arkadaşlar alabilirim yani. Bakalım video içinde e, bedi kaplamadan maçı alabilecek miyim? Evet. Şöyle hemen şunları alalım.
Gerekli elma var. Şuna bir demir kılıç alalım. Biz ortaya doğru şey yaparken pardon dur şuraya gidelim hatta. Şuradaki eşyalar oluşurken biz elmasları alabilirsek alalım. Baya güzel olur elmasları alırsak çünkü baya güçlenmiş oluyoruz zaten. Evet, çapraz yolda biraz arkadaşlar yavaşım, o yüzden kusura bakmayın. Yani düz yolda biraz hızlı olabilirim çapraz yola göre ama işte bunda biraz daha yavaşım tabii ki. Derken konuşurken zaten geldik, sıkıntı yok. Evet, şöyle atladık. Evet, şuradaki turkuaz sanırım. Turkuazın da bedi açık. Bu arada dört kişi var. Şöyle atladım. Şimdi bununla biz ne yükseltebiliriz? Zırhımız ve hmm, kılıcımızı basabiliriz. Aynen. Levellerini şöyle basalım o zaman. Tamam. Bu arada şu yandaki öldürdüğümüz adama gidelim. Onda da eşyalar oluşmuştur. Bir zırh yapalım kendimize. Zırh önemli arkadaşlar. Tabii en önemlisi olan bed. Yani bed sava-, be Allah dur düşüyorduk. Az kalsın konuşurken ölecektim. Neyse. Yani e, bed varsa tabii ki en önemlisi bed tabii ki derken bir tane daha demir kılıç aldım abi. Olamaz ya cidden. Bu arada arkadaşlar belki fark etmişsinizdir yani. Biraz heyecanlıyım. Yani açıkçası sizlerin gönderdiği içerikten ilk defa çekiyorum yani. Sizlerin de dediğim gibi böyle içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Olabildiğince sevdiklerimi ve beğendiklerimi çekeceğim. Şimdi iki tane daha demir kılıç aldığımıza göre şunları bir koyalım. Bunlara gerek yok. Şöyle yapalım. Demir kılıcı bir alalım elimize. Tamam. Tamam, bunlara da şey alacağım arkadaşlar. Ateş topu iki tane. Ve iki tane de elma alalım. Bu arada bizim şey de almamız lazım. Blok biraz azalmış. Bloğu garanti edelim de. Sonra sıkıntı olmasın blokla. Turkuaz bu arada buraya gelmeye e, cüretine kalkışmış galiba. Ama sanırım bloğu yetmemiş ya da başka bir şey olmuş. Tam bilmiyorum. Bu arada Turkuaz'ın hala bed kapalı değil. Bizim de bed kapalı değil. Umarım alırım bedi Turkuaz'ın. Sadece çünkü Turkuaz'da biz kalmışız. Alabilirsem çok iyi olur. Adam bir de arkamdan geliyormuş. Hello deyip beni öldürüyormuş. Çok kötü olmaz mı? Cidden efsane kötü bir şey olur. Bu arada ben elma yemedim. Turkuaz'ın bed açık abi. Çok iyi ya cidden. Bir saniye. Tamam güzel. Turkuaz alacağız. Turkuaz'ın bed G G. Turkuaz nerede bu arada? Turkuaz görünmüyor. Bizim bed'e kırmızı olmasın. Bir saniye şuraya bir gidelim. Abi o da bizim bed'i kıracak bak. Kırdı. Şimdi abi bileğine iyi olan kazanacak gibi geliyor. Bileğe iyi olan kazanacak gibi geliyor. Bu arada Turkuaz kaçıyor mu? Ne yapıyor? Pustu mu? Nerede o? Abi orada pusuyor, gördüm onu. Abi dur dur dur, ölüyordum az kalsın. Elmas kılıcı var oha. Ne ara elmas kılıç aldın sen abi?
Abi ne ara bu elmas kılıç aldı bu arada? Hiç fark etmedik. Elmas kılıç almış adam. Hayır, hayır ölemem, ölemem ama ölemem be. Yapma be güzelim ya. Pek fazla iyi sonuçlanmadı ama yine en azından gıdım da olsa yaklaştık yani. Bu da bize yeter. Belki bir, daha, bir dahaki sonraki bölümde yani kazanırız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.